Türkiye'de her gün gündem değişmekte. Diyanet'in yayınlamış olduğu bir hutbe nedeniyle tabiri caizse bir kaşık suda fırtına koparıldı. Türkiye'nin gündeminde miras meselesi vardı. Bilen de bilmeyen de bu konuda yorum yapıp fikrini ortaya koydu. Bizler de Risale-i Nur gözüyle bu meseleyi açıklığa kavuşturmak istedik. Bunun için işin erbabına gittik. Araştırmacı yazar, ilahiyatçı yazar İhsan Atasoy'a sorduk. Bu meselenin aslı nedir? Gerçek anlamda İslami yönleriyle nasıl anlatılır? Sizler için bunu sorduk. Buyurun, bu meselenin aslı astarı neymiş? Bir görelim, bir izleyelim.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evet, geçenlerde bir hutbe münasebetiyle İslam'ın miras hukuku hakkında kadınla erkek arasında yahut da iki erkek kardeşle kız kardeş arasında kız kardeşin yarı hisse alması, erkeğin bir hisse alması medarı tenkit olmuş. Toplumda bir, tak, bir takım tartışmalara medar olmuş, sebep olmuş bir hadise. Bunun üzerine biz de istedik ki bu konu üzerinde Üstadımızın Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri'nin on birinci mektupta e, bu konuyu işleyen bir bölümünü birlikte mütalaa ederek e, bu, bu konuda İslam'ın dayandığı asıl temeli nazara vermeye çalışacağız. Bilindiği gibi e, hukukun, kanunların bir dayandığı temel vardır. Bir kanunların bir e, zahiri lafız ciheti vardır, söz ciheti, bir de öz ciheti, yani dayandıkları ruhu. Demek ki bu iki lafızla, sözle ruh ve öz arasındaki bağı kuramayınca insan zihninde o kanun hakkında bir çelişki meydana gelebilir. Bu sadece bu bil dediğimiz kanunla maddesiyle ilgili değil, E, genel olarak İslam'ın böyle akılla çelişen hususlarda, zahiren akılla çelişen meselelerinde insanların düştüğü bir handikap genelde. Aslında şöyle düşünmek lazım. Benim aklım ancak bu kadar alıyor. Kur'an'ın ve sünnetin ortaya koyduğu bu hüküm benden daha geniş, yüksek akıllar vasıtasıyla acaba izah edilmiş mi? Onlar nasıl bunu görmüşler diye yaklaşmak gerekirken maalesef insanların çoğu Kur'an ve hadiste gördükleri akıllar, akıllarına uymayan bu gibi meseleleri peşinen hiç yorum yapmadan, tevilini düşünmeden, tefsirine girmeden reddetmiş olmalarıdır. Bu takdirde ya, Kur'an ve sünnetin dışında bir yola düşmüş oluyorlar biçareler. Şimdi dediğimiz gibi kanun maddelerinin, hukukun felsefesi vardır. Yani dayandığı psikolojik ve sosyolojik nedenler vardır. Bunlar bilinmediği zaman o kanunun e, adalete uygun olup olmadığı da anlaşılamaz. Nitekim bunlardan birisi işte karşımızda İslam'ın erkeğe bir, kadına yarım hisse vermesinin yanlış anlamalara sebebiyet vermesi gibi. Evvela şunu ifade edelim ki İslam asr-ı saadette geldiği zaman kadının hiçbir miras hakkı yoktu. Bunu nazara vermemiz lazım. Hiçbir mirastan hiçbir hakkı yoktu. Hatta kendisi miras konusu olurdu. Yani birilerinin diğerine kadını miras bırakması söz konusuydu. Mirasa madde olurdu kadın. Bırakın miras, mirastan pay almayı. Böyle bir konumdan İslamiyet kadını mirastan pay alan konuma çıkarmış. Fakat burada bakıldığı zaman sadece erkek kardeşle kız kardeş arasında miras söz konusu değil. Annenin evlatlarından alacağı miras, yine babalardan intikal eden halalara, teyzelere, diğer kadınlara ait miras hukukunun da nispetleri ayrı ayrı, ayrı ifade edilir. Biz burada özellikle medarı bahs olan, konu olan kadınla, kız kardeşle erkek kardeş arasındaki bu İslam'ın hükmünün adalete, merhamete, şefkate uygun olup olmadığı noktasıdır. İşte bugün üstadımızın on birinci mektupta üçüncü meselede izah ettiği konu tam da bu. Şöyle diyor: yirmi beşinci sözün yirmi beşinci sözün icaz Kur'an'a karşı, yani Kur'an'ın mucizelik tarafına karşı medeniyetin aczini gösteren misallerinden bir kısmıdır, bir kısımdır. Demek ki Kur'an'ın mucizelik, mucizeliğine karşı medeniyetin, medeni hukukun aczini gösteren örneklerden bir tanesi de tam da bu. Kur'an'a muhalif olan medeni hukukun ne kadar haksız olduğunu ispat eden binler misallerinden iki misal. Birisi bu dediğimiz e, erkek kardeşle kız kardeş arasındaki misal. İkincisi anneye miras meselesi. Bu medeni hukukta ne anneye miras yok. Fakat kızla erkek kardeş arasındaki bu misali de kendilerine, akıllarına, mantıklarına uygun bulmadıkları için. Halbuki burada gerek işin psikolojik gerekse dayandığı sosyal e, gerekçeleri göreceğiz ve ne kadar adalete uygun, ne kadar şefkat ve merhamete uygun olduğunu görmüş olacağız. Hukuk, insanların huzur ve saadetini temin maksadıyla yapılır. Hukukun esas hedefi budur. Dolayısıyla e, burada esas olan toplumun ve bireyin saadetini netice verecek bir hukuk maddesinden söz ediyoruz. İşte ayet-i kerime diyor ki bu misalde estağfirullah felizzekeri mislu hazzıl ünseyeyn, yani e, bu Kur'an hükmü tam mahz-ı adalet olduğu gibi aynı merhamettir. Şimdi insanoğlu bunu adaletsiz olarak görüyor. Niye kadın yahut da kız kardeş ikinci sırada, ona yarım da erkeğe bir hisse veriliyor? Bunu insan zihni uzaktan baktığı zaman işin gerekçesini, psikolojik ve sosyolojik dayanağını düşünmediği zaman bir adaletsizlik şeklinde yorumlayabiliyor. Şimdi bakalım, adaletsizlik ve merhametsizlik mi yoksa tam adalet ve gerçek bir merhamet mi, onu göreceğiz. Evet, evvela adalet olduğunu izah ediyor Üstad Bediüzzaman Hazretleri. Diyor ki, evet adalettir.
Çünkü bir de burada şu kavramı da ifade edelim. Adalet denince her hak sahibine hakkını vermek anlamındadır. Eğer bir hak sahibine hakkından fazla verdiğiniz zaman adalet olmadığı gibi hakkından az vermek de adalet olmaz. Demek ki her hak sahibinin hakkı ne kadarsa o kadarını vermektir adaletin ismi. Evet, adalettir bu kavram şöyle devam ediyor. Çünkü ekseriyeti mutlaka itibariyle bir erkek bir kadın alır, nafakasını taahhüt eder. Toplumda bu efendim ekonomik şartların değişmesi, efendim sanayi toplumunun gelmesiyle belki bu biraz değişmiş olsa bile yine ekseriyet itibariyle hüküm böyledir. Tarihin derinliğinden bugüne kadar gelen şey nedir? Ekseriyet itibariyle genellikle evet efendim bir erkek bir kadın alır, nafakasını kendi üzerine alır. Yani bir kadın evinden ayrılır, bir başka kişinin himayesine, yanına, beraberliğine gider ve böylece kendi nafakasını o kişiye yüklemiş olur. Bu genel kaidedir tarih boyu. Bir kadın ise bir kocaya gider, nafakasını ona yükler. Şimdi birisi birinin nafakasını kendi üzerine alıyor, diğeri nafakasını yani geçimini kocaya yüklüyor. Böyle bir konumda, sosyal konumları böyle kadınla erkeğin. Bu da bu takdirde irsiyetteki noksanını telafi eder. Yani mirastaki noksanını kadın yarım almıştı evinden giderken, fakat gittiği erkek iki aldığı için o noksanını birleştirdikleri zaman e, telafi etmiş oluyor. Bu şekliyle adalet yine yerini buluyor. Yani kendi evinden ayrılırken aldığı bir yarım eksik, gittiği beynin, erkeğin iki hissesiyle birleştiği zaman yine dolayısıyla bir adalet sağlanmış oluyor. Fakat neden böyle dolambaçlı bir yol adaletin sağlanmasında izleniyor Kur'an'da? İşte onu merhametle izah edecek üstad. Hem merhamettir. Çünkü o zayıfe kız pederinden şefkate ve kardeşinden merhamete çok muhtaçtır. Demek ki toplumun huzuru fertlerin birbirine şefkat ve merhametlerinin devamı sayesinde meydana gelir. Şefkat ve merhameti toplumdan, fertler arasından çıkardığınız zaman garazlar, kin ve düşmanlıklar meydana gelir. Demek ki o kızcağız pederinden şefkate, kardeşinden merhamete çok muhtaçtır. Hükmü Kur'an'a göre, Kur'an'ın bu hükmüne göre o kız pederinden endişesiz bir şefkat görür. Pederi ona benim servetimin yarısını ellerin, yabancıların ellerine geçmesine sebep olacak zararlı bir çocuk nazarıyla endişe edip bakmaz. Demek ki kız çocuğu dünyaya geldiğinde eğer yarısını malın götürecek bir varlık olarak ona bakılırsa babanın, babanın kızına karşı şefkati bir e, e, endişeye, endişeli bir şefkat ortaya çıkmış olur. Halbuki pederi ona benim servetimin yarısını ellerin ve yabanilerin ellerine geçmesine sebep olacak zararlı bir çocuk nazarıyla endişe edip bakmaz. O şefkate, o babadan kızına olan şefkate endişe ve hiddet karışmaz. Demek ki malın yarısını götürdüğü zaman ne yapacak baba? O şefkate bir endişe ve hiddet karışacak ve asıl kişiler arasında mutluluğun devamını sağlayacak olan o şefkat zedelenmiş olacak. Hem kardeşinden, erkek kardeşinden rekabetsiz, hasetsiz bir merhamet ve himayet görür. Kardeşi ona hanedanımızın, yani evimizin yarısını bozacak ve malımızın mühim bir kısmını ellerin eline verecek bir rakip nazarıyla bakmaz. O merhamete ve himayete bir kin, bir ibirar katmaz. Yani burada demek ki hem kardeşinden hem babasından şefkat, merhamet, endişesiz, kinsiz şefkat ve merhamet görebilmesi asıl bu kanunun, bu hukukun temelinde yatan en önemli psikolojik nedendir. Evet. Şu, ha, şu halde O fıtraten nazik, yaratılış itibariyle nazik, nazenin ve yaratıştan zayıf ve naif olan kız sureten az bir şey kaybeder. Yani yarı, kardeşinden yarım almak suretiyle zahiren az bir şey kaybeder ama ona karşı akrabalarının şefkatinden, merhametinden tükenmez bir servet kazanır. İslamiyet ins- kanun koyarken insanların arasındaki şefkat ve merhametin devamını esas alıyor. Mutluluğun da esası budur. Kin ve düşmanlığa sebep olacak e, bir hukuku İslamiyet esas almıyor. Evet. Yoksa ne olur tersi olsa, rahmeti haktan ziyade, yani Allah'ın verdiği merhametten ziyade ona merhamet edeceğiz diye hakkından fazla ona hak vermek, ona merhamet değil, şiddet bir zulümdür. Yani hakkından fazla verelim diye merhamet etmek aslında şiddetli bir zulme sebebiyet verir. Kin ve düşmanlığın yerleşmesine kalplerde sebebiyet verir. Şimdi bazıları böyle insancıllık iddia eden feministler, işte insanların ölüm, idam edilmesine karşı çıkarlar zaman zaman. Şefkate sığdıramazlar. Halbuki pek çok insanın hayatına kastetmiş olan canavar bir insanın şefkat, onun öldürdüğü insanlara merhametsizlik hükmüne geçer. Onun için burada ifade edilen hakikat çok önemli. Rahmeti haktan ziyade, yani Allah'ın verdiği, Allah'ın merhametinden ziyade ona merhamet edeceğiz diye hakkından fazla ona hak vermek, ona merhamet değil, şiddetli bir zulümdür. Hatta bunu cahiliyet döneminde e, vahşi bir şekilde kızlarını sağ olarak toprağa defnetmeye gibi gaddarane bir zulmü andırdığını ifade ediyor. Bu zamanın hırsı vahşiyanesi merhametsiz bir şenaate yol açmak ihtimali vardır. <clears throat> İşte Kur'an'ın hükümleri وَمَا اَرْسَلْنَاكَ اِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ fermanını tasdik ediyorlar. Biz seni alemlere rahmet olarak gönderdik. Rahmet, şefkat, merhamet dini olan İslamiyet'in tespit ettiği hak ve hukuk da aynı şekilde şefkati, merhameti, insanlar arasındaki sevgiyi esas alarak hukuku tespit ediyor. Şimdi biz bir <clears throat> operatör ile kasabı yan yana getirelim. Operatör bir ameliyat sırasında ilk kılcal damarlara inerek o ur dediğimiz şeyi ayırır. Ama kasaba gelince ortadan biçer, ortadan keser, doğrar. Eti doğraması gibi. Şimdi zahiren ortadan kesmek adalet gibi gözükebilir. Yarısı bu tarafta, yarısı bu tarafta. Ama o urun bir kısmını öbür tarafa bırakmak suretiyle hastalığın, uzvun devam etmesine sebebiyet verir. İşte İslamiyet böyle hassas bir ameliye gibi, ameliyat gibi hukukun böyle inceliklerini nazara alan ve asıl şefkat ve merhameti e, netice veren bir yol takip ediyor. Bunu insanoğlu ilk nazarda anlayamıyor. Halbuki Batılı Fransız e, yazar Montesquieu Kanunların Ruhu diye bir eseri var. Meşhurdur bu. Şimdi ne diyor orada? Başta da ifade ettiğimiz gibi bir kanunun sizin yek nazarda siz onun ruhunu, onun inceliğini, dayandığı psikolojik ve sosyolojik temeli kavramaya, kavramayabilirsiniz. Hukukçu olmayan insan bunu anlayamaz. Ama araştırıldığı zaman her kanunun dayandığı psikolojik ve sosyolojik temel vardır. İşte onu, o ruhu odur. Kanunun ruhu odur. O bilinmezse kanunun söz kısmı, şekil kısmı ile onun arasındaki ilgi kurulamaz ve birbiriyle çelişki içinde oldukları sanılır. Burada da böyle bir yanılgı söz konusudur. Yoksa İslam'ın bütün hukuku en ince detayına kadar insanı, insanın mutluluğunu, insan arasındaki ilişkilerin zedelenmemesini, şefkat ve merhametin sürekliliğini esas aldığı için böyle bir hüküm vaz ediyor. Nitekim bugün evet güya medeni hukuk ortadan ikiye ayırıyor hukuku, kadına da yarım erkeğe de. Fakat peki miras dolayısıyla meydana gelen o huzursuzlukların önüne geçebiliyor mu? O miras kavgalarının, miras sebebiyle ortaya çıkan efendim kin ve husumetlerin önüne geçebiliyor mu? Geçemiyor. İşte İslam'ın asıl hedeflediği insanlar arasında ilahi Bir huzur, bir şefkat, merhamet atmosferinin meydana gelmesidir. Bunu böyle bilmeyen, idrak edemeyen, bu inceliği kavrayamayanlar, efendim İslamiyet kıza yarım, erkeğe bir, bir hisse vermek suretiyle, kızın iki misli fazla vermek suretiyle zahiren adaletsiz yapmış gibi görünüyor, iddia ediliyor. Evet, bu bir yanılgıdır. Neden dolayı? Kanunun, <clears throat> bu hukukun temel felsefesini bilememekten ileri geliyor. Hukuk felsefesi diye bir kavram var. Yani kanunlar nereden kaynaklanıyor? Hangi temele dayanıyor? İşte o felsefeyi bilmeyen insanlar buna itiraz eder ve anlayamadıkları için İslam'ın bu hükmüne itiraz ederler. Halbuki Kur'an'ın bu hükmünün ne kadar mucize olduğu, onun karşısındakilerin ne kadar aciz olduğu bu şekilde yapılan bir izah neticesinde ortaya çıkıyor. İşte değerli kardeşlerim, medeni hukuk e, anneye mesela hiç hakkından mahrum ediyor. İslamiyet altıda bir anneye evladının malından bir hisse veriyor. Ve diğer kadınlara da miras payları İslam hukukunda yine bütün bu psikolojik ve sosyolojik esaslar nazara alınarak tesis edildiği için İslam hukukunun felsefesini bir iyi bilmek lazım. Bunu bilmeyenler böyle zahiren gördükleri eşitsizliği adaletsizlik zannediyorlar. Eşitsizlik diye adaletsizlik demek değildir. Eş, her şeyi eşitlemek adalet anlamına gelmez. Mesela diyelim ki iki kardeş var. Bunları eşitleyelim diyecek olursa bir baba birisine beş kilo altın verse, diğerine beş kilo gümüş verse terazide eşittir bunlar. Netice itibariyle ben evlatlarıma eşitlik yaptım diyebilir. Ama hakikatte adalet yaptım diyemez. Orada adaletsizlik vardır. Manevi bir eşitsizlik vardır. İşte bunu göremeyen zahire baktığı zaman eşit davrandığını zanneder, iddia eder. Haddi zatında orada bir zulüm vardır. İşte İslam hukukunun akla ilk anda çelişir gibi görünen bu gibi hükümlerine karşı insanlar yekten hemen birden karşı geçmek, karşısında durmak yerine acaba bunun temeli nedir? Neye dayanıyor? Bu hukukun ruhu nedir? Hangi psikolojik, sosyolojik sebeplerden, gerçekler, gerekçelerden kaynaklanıyor? Bunu araştırmak gerekir.
Bunu araşmadı, araştırmadığınız zaman İslam'ın, Kur'an'ın karşısında bir yerde yer alırsınız ki bu da sizin hidayetten ayrı düşmenize sebep olur ve hidayetten ayrı düşmek de dünya ve ahiret mutluluğunu giderir. Allah muhafaza buyursun. Bugünkü konumuz bundan ibarettir. Cenab-ı Hak bizleri Kur'an'ın hükümlerini, İslam'ın prensiplerini gerçek manada anlayan, yaşayan, tatbik edenlerden eylesin.